Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gougeonette balığı yapacağız. Türkçe ismini bilmiyorum ne balığı olduğunu ama sizin için araştırıp e, Türkçe ismini de not edeceğim. Bu şekilde Gougeonette balığı böyle oluyor. Yani kesilmiş, temizlenmiş bir halde balık. Şimdi yıkadım, tuzladım ve e, unlama kısmına geçeceğiz. Unlamasını da baharatlayıp unlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle tepsime unu aldım. Kırmızı toz biber döktüm, kekik döktüm onun üzerine ve e, karabiber döktüm. Yani birer e, tatlı kaşığı kadar döktüm. Ama e, karabiberi şöyle bir çay kaşığı kıvamında döktüm. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Evet arkadaşlar, balıklarımızı bu şekilde gördüğünüz gibi soslu una buladım. Gougeonette balıklarımız güzelce unlandı. Şimdi kızarmaya hazırlar. Tavamıza yağımızı aldım. Güzelce yağ kızdıktan sonra balıkları döşemeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, balıklarımız güzel bir şekilde kızarmak üzere. Gerçekten çok güzel bir tadı var bu balığın. Denemenizi tavsiye ederim. Ama bu sosla yapıp bu sosla denemenizi tavsiye ederim yani. Evet arkadaşlar, balığımız nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Şu şekilde ben yanına e, soğan mezesi yaptım. Çok az, eşim ve bana yetecek kadar, çocuklar sevmiyor. Ve şöyle mevsim salatası yaptım. Yeşil salata. Sizlere de fikir olsun. Evet, deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun tekrardan. Ya bu balığın Türkçe ismini bulamadım. Gerçekten internetten de baktık ama bulamadım. Fransızca ismi Gougeonette, Gougeonette ama e, Türkçesini bulamadık. Türkçesini bilen varsa bir zahmet bana yazsın lütfen.